Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Edgar ile maçlarımızı devam ettireceğiz ama arkadaşlar ben yanlışlıkla iki üç maç girdim arkadaşlar. Bir maçı yanlışlıkla değil bak. Bir maçı yanlışlıkla değil ama iki üç maç yanlışlıkla girdim. Ee, öyle yani sekiz rütbe yüz on sekiz kupa yaptım ama buradan devam ettirebiliriz arkadaşlar. Bu ne lan? Haritada fırtınalı çayırmış ya. En sevmediğim. En sevmediğim değil. Edgar'a göre en sevmediğim. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde maçlarımıza başlayalım. Maçlarımıza başlamadan önce videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ne tür serilerin gelmesini istiyorsanız da ee, yorumlara yazabilirsiniz. Hadi geçelim. Evet, hemen ilk maçımızla başlıyoruz. Bakalım nasıl sonuçlar çıkaracağız. Kankacığım onu alabilir miyim be? Oha! Dur dur, bunu bunu sayma, buna bakma, görme. Ha, şimdi bunu görebilirsin bak. Bunu görebilirsin bak. Şimdi bak şimdi. Professional oyunculuğumu görebilirsin şimdi. Bak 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 bak. Ben alayım kaçayım kanka. Adamlar yüz enerji oldu ya. yüz enerji oldu adamlar. Ne yapıyor lan bu? Manyak. Edgar'a kafa tutuyor ya. Koskoca Edgar lan bu. Ha, bu bot galiba. Ben niye öyle bir mallığım tutuyor ya? Abi ciddi misin sen? Hayır. <laughs> Bunu da sayma oğlum. Bunu. Hepinize merhaba arkadaşlar diyeceğim de. Abi iki maçım, ilk iki maç o neydi öyle ya cidden. Gel lan. Bak bunu da saymayacağım ha. Kıracağım şimdi ya telefonu. Saymaya başlayacağız inşallah. Arkadaşlar nopluğumu izlemeyi unutmayın. Kankicim gel işte gel. Gel adam akıllı usulünce öyle ya. Güzel bir video olsun ya. Sal beni, salın beni ya. Gel lan buraya. Sen daha demin beni öldürdün değil mi? Aynı değil ama olsun. Senin karakter aynı olsun. Hop, bayağı iyi bir enerji topladık. altı enerji olduk. sekiz oluruz inşallah. Şunlarla.
Gel. Manyak lan. Tamam, bu bot. dört enerji nasıl topladıysa bot. Hızlanayım diye yaptım bu arada. Of, çok güzel aldım, çok güzel aldım. <clears throat> Sen ne yapıyorsun orada? Kankicim gel bir buraya be. Sana zahmet öldürsen. Teşekkürler. Ay üzüldüm yanlışlıkla. Neyse hemen öbür maça geçiyoruz bak. Bunu sayabilirsin bak, bu maçı say ha. He. İnşallah bunu da sayacağız arkadaşlar. Oyuncu bulursa. Heh, buldum. Bunu da sayacağız inşallah. Bunu da sayacağız. Bunu da sayacağız. Bunu da sayacağız. Hadi hadi. Şu ikiliyi almaya gidiyorum direkt. Koş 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 koş. Bu Bibi'nin yandaşı diyorlar buna. Bilmiyorum. Yürüsene oğlum ya. Tamam, aldık bunu. Seni alacağım çocuk. Gel la buraya. Bak canımı sıkma benim. Gel buraya diyorum sana. <laughs> Hayır hayır. Hayır ya, ulti atma bana ya. Normal vur, ulti atma bana ya. Öbür maç ya. Sayma sayma bunda. Evet, hemen öbür maça geçtik. Bunu sayacağız inşallah. <laughs> Vurdum sana. Bir dur la. Ben buraya pusuyorum. Evet, biraz pustuktan sonra <laughs> biraz diyorum ama <laughs> maçın sonuna kadar pusmuşum lan. Ben bir deneyeceğim, bir deneyeceğim sadece. O o yine yine iyi, yine iyi, iyi, iyi. Oğlum iyi güne lan. Üçüncü olduk ha. Oo, on rütbe olduk. Hemen bir çıkış yapıyoruz. Kaç kupa gelmiş? yirmi üç kupa, doksan iki jeton. Yüzde yıldız jetonu değil mi bu? Yıldız puanı mı, jetonu mu? Ne bu? Yıldız puanları. <clears throat> Bu arada arkadaşlar burada hop ödüllere geliyorum. Buradan başlıyor. Şöyle gidiyor. Şöyle bayağı gidiyor hatta. Gidiyor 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 gidiyor. E, gidiyor gidiyor. Hadi artık. Bak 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 bak. Buraya kadar geldim. E, yakında bir Brawl Pass Season dört açılış yapacağız. yüz altmış dokuz taşım var tam olarak. E, sıfır taş kalmasını istiyorum tam olarak.
Brawl Pass ödüllerini ve ekstra görevleri açarsın yazının altındaki tuşa bastığımızda, ama yakında basacağız o tuşa. O tuşa bastığımızda, neyse çok konuştum. O tuşa bastığımızda işte e, Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Yusuf'la gelecek o video. Evet, bakalım nasıl bir maç yaşayacağız bu maçta da. Evet, şu iki kutuyu alıp öbürüne saldırmaya gideceğim galiba. Ki öyle yapacağım. <clears throat> Bakıyoruz. Şunu alayım ben bir. Ya çok hızlı bir karakter. Bir, bu El Primo'dan daha hızlı bir karakter bence. Geçen videoda da söyledim galiba. Daha seri vuruyor böyle. Fıçık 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 diye sesler çıkıyor. Biraz yumruğa benziyor. Yumruk sesine benziyor. Edgar var değil mi orada da? Öldü mü lan? Lan ölme lan. Gel arkadaş olarak gel. Hı hı. Gel gel arkadaş olarak gel. Gel. Gel arkadaş gel. Atla onu, sen onu al kankam. Helal. sekiz enerji de az değil ha. Bak bekle şimdi sen canına susadın. <laughs> Ya buraya gelecek diye. O bana atlayacak mı? Öyle bir delilik yapar mı cidden? Yapmadı. Sen bir dakika, ikimiz de şeye saldıralım. Kankacığım sen gel şimdi buraya. Tamam. Beleş bir maç oldu biraz ama biraz da kendimizde oynayaraktan şöyle böyle böyle şöyle yaparaktan güzel bir maç çıkardık arkadaşlar. Evet, hemen hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Ee, öyle. Yani Edgar bir tık daha El Primo'dan seri atıyor ve ultisi geniş değil. <clears throat> Ben böyle yakın şeyli karakterleri çok fazla sevmiyorum ama severim bak. Gerçekten severim. Severim yani. Çok fazla severim değil, severim. Şuraya atlayıp Sprout'un şurası şurayı kapatması yok mu peki? Ama Sprout yok mu? Yok galiba. altı kişi ne ara kaldı be? Maça baksana abi, altı kişi kalmış ya. Atla lan şuraya. Öldü. Ha beleş enerji. Gel lan buraya. Şerefsiz. Dur dur, yerinde dur. Benim can almama izin verdi ve bu bunu bir hata olarak yaptı bence. Çünkü benim ultim dolacak illa. Şuna baksana, Edgar'ın ultisi daha hızlı doluyor galiba. Yoksa aynı mı? El Primo'dan aynı mı? Yorumlara yazın. Ben şurada bir pusayım abi. Hocam sen neredesin?
Biraz pusayım ya. Aha dur. Aha. Gel bakayım sen buraya. Yes! on bir enerjili bir Edgar asla ama asla ölmez. Evet. Bak şimdi bak. Bir güzel oynayacağım bak. Hop attım ultimi ve öldün kankam sen. Edgar'la oyun oynanmaz. Bunu herkes bilsin. Eren kanka sal maçı sal. <laughs> Kankam benim ya. Biriniz ölün ama. Biriniz ölün. Bak şunu öldüreyim önce. Bak kankam sen öl. Üzgünüm bak üzgünüm. Üzgünüm diyerekten. Tekrar üzgünüm diyerekten bakın arkadaşlar. Üzgünüm. on bir enerjim var. Ne yapabilirim ya? Neyse burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videolara katıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye. Bye. Diyeceğim de. on bir rütbe olmuş lan. İyi hadi görüşürüz. Öbür videolarda yaparız ha.